Bizim mesleğimizin stresi çok çok yüksektir. Aşırı derecede yüksektir. Hatta pandemi döneminde maalesef ki Türkiye Cumhuriyeti de en fazla ölümün olduğu meslek gruplarının başında geliyoruz. Bu çok üzücü bir durum.
Onlar gece gündüz demeden Türk ekonomisinin kalkınmasına destek olma uğruna hayatlarını dahi göze alabilen muhasebe meslek mensupları. Yeşil sahalarda stresten uzak birkaç gün için Antalya'da buluştu.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini verdik. Bu ismin altında gururla bu turnuvayı gerçekleştiriyoruz. Türkiye'deki bütün mali müşavirler odasının, odalarının bizimle birlikte böyle güzel bir sosyal etkinliğe katılması amacını güttük. Her sene daha çok artarak ilerledik.
Ankara Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası'nca bu yıl üçüncüsü düzenlenen Atatürk Futbol Turnuvası Antalya'da başladı. Turnuvaya Türkiye'nin dört bir yanından dokuz oda katılıyor.
Diyarbakır, Gaziantep, Ankara, Alanya, Manavgat, Antalya, İzmir, Eskişehir ve Yalova odalarımız var.
Turnuvada ilk düdük çarşamba günü çaldı. Grup maçları üç gün sürecek. İktisadi hayatın hesap tutanları bu kez rakiplerinin şutlarını tutmak için ter dökecek.
Stres açısından da özellikle rahatlamamız açısından, sosyalleşmemiz açısından bu çok büyük bir kazanımdır.
Atatürk Futbol Turnuvası kupası cumartesi günü oynanacak yarı final ve final maçlarıyla sahibini bulacak. Ancak bu turnuvada kazanan sadece kupayı elinde tutan olmayacak.
Yani burada aslında kupayı sadece tek bir kazanan yok. Herkes kazanıyor. İnanılmaz bir sinerjimiz var, inanılmaz bir ortamımız var. Buradaki insanların birbirleriyle kaynaşmaları, buradaki arkadaşlarımızın, dostluklarımızın, çok değerli yöneticilerimizin, çok değerli meslektaşlarımın birbirleriyle olan o iletişimini çok üst düzeye çıkardık, çıkarmaları dolayısıyla bilgi, bilgi paylaşımı da var. Bu da çok önemli bizim için. Dolayısıyladır ki aslında kupanın bir değil dokuz kazananı var artık.
Muhasebe meslek mensuplarını sektörün keşmekeşliğinden kurtaran etkinlikte ev sahibi Antalya Odaları'nın ve Kamelya Hotel'in hizmet kalitesinin rolü büyük.
Fazlasıyla memnunuz. Sağ olsunlar, bizi e, hiç üzmüyorlar. Her zaman yanımızdalar. O ellerinden geldiği kadar yardımcı oluyorlar. Nezih Başkanım özellikle sağ olsun. Yani bir telefon uzağımızda en ufak sıkıntımızda bizim yanımızda oluyor. Çok teşekkür ediyoruz ona da. Şimdi otelden çıkıp direkt sahaya inebiliyoruz. Oradan hemen rahatlayabilmek için havuza ya da denize geçebiliyoruz. Bunlar yani konum çok önemli bizim için. Biz gayet memnunuz buradan. Hiç sıkıntımız yok. Hizmet düzeyi yüksek.
Ankara Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın sportif etkinlikleri önümüzdeki yıllarda kadın muhasebe meslek mensuplarını da kapsaması planlanıyor.
Kadın meslektaşlarımızla ilgili e, bazı girişimlerimiz olacak. Mesela bir kadın voleybol takımı gibi.
Bu yıl üçüncüsü düzenlenen etkinlik Türkiye'nin ilk odalar arası Atatürk Futbol Turnuvası unvanını da taşıyor.